الأولين والآخرين. مدد يا رسول، مدد يا سادات أصحاب الإسلام، مدد يا مشايخ دستور مولانا شيخ الله فاز حسن شيخ محمد الحقاني، مدد tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Dünyada yaşadığımız müddetçe bazı şeyler insan maddi şeyler kaybeder, onlara üzülür. Keşke şunu yapsaydım, bu kadar kazanırdım, keşke bunu yapsaydım, bunu üzülür, yapamadım diye. Halbuki bu dünya metaı dünyada kalacak bir şey, ona üzülmeye gerek yok. Üzüleceksen ahiret için yapamadığını üzül ki o daim olan, baki olan odur. O akıllı insanlar onu düşünüp yapamadıklarına üzülürler. Onun büyük misali Şeyh, Şeyh babamız Şeyh, son vakit işte diyor, bir gün Cuma günüydü bu gün. Son zamanlarda tabii o imamlık yapmıyordu. İmamlığı ya biz yahut yeğenim Mehmet Nazım yahut Bahattin Efendi yapar. Cuma günü işte bu sünnettir. Secde suresi okuyup İnsan suresini okumak. O, o gün dalgınlığa gelip e, onu unuttuk. Başka sure okuduk. E, o kadar üzüldü, ağladı, dedi. Ben altmış senedir bu secde suresini şey yapam, e, yani onu okuyup secdesini yapıyorum, sünneti bırakmıyorum. Bugün şey yaptık. E, epeyce bir üzüldü, ağladı. E, ondan sonra dedik hadi bir defa daha yapalım şey, secde suresini okuyup ikinci defa e, o sabah namazını yine tekrar ettik ki rahatladı. Yani böyle bu e, ahiretin e, işleri o kadar mühimdir, o kadar e, insan için hiçbir en ufak bir şeyini kaçırmamak lazım. Şeyh Baba da öyle kaçırmazdı, istemezdi kaçırsın. Sünnetlerini, farzlarını, müstehaplarını hepsini yapıp onlar çünkü İnsanlar zanneder ki bu dünyadaki altın, gümüş, mücevherler mühimdir. Halbuki onlar mühimdir. Birini bire kaçırmamak ister. Çünkü o onlar insana makamlarını daha yüksek makamlara, daha yüksek mertebelere ulaştıran şeylerdir. Onları e, yapmak insan için büyük bir e, güçtür, büyük bir faydadır, büyük bir iyiliktir. Allah Azze ve Celle vermiş. Onlara, onlardan istifade etmek lazım. İnsan yapabildiği kadar da yapsın, hiç, hiçten daha iyidir bir şeyler yapsa. Onun için elinizden gelen kadar e, yapın. İnşallah Allah bizi bu e, hayırlara, bu güzel sevaplara nail olmaya da muvaffak etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Allah şey, okunan Kur'an hatimleri var, Yasin hatimleri var, salavatlar, ayetler, tesbihat, salavat, e, yapılan hayır hasenat Allah kabul etsin. Ve Peygamber Efendimiz ruhu ailesine, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmiş ruhlar için, bütün Müslümanlar, Müslüman ruhları için e, okunan ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadet olsun, hastalar şifa, dertlere deva, borçlara eda olsun, imanımıza kuvvet olsun. Lillahi Teala el-Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim. Femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.